Aklımı yitireceğim anasını satayım. Yine bir bug, yine bir etkinliğin sonunda ve gerçekten yine büyük bir mağduriyet yaşanacak arkadaşlar. Nedir bu bug, nereden geliyor abi? Ben okuldaydım, gene ne yaşandı diye soruyorsanız sizleri bilgilendirmek için şu anda kameranın önündeyim. Arkadaşlar bug yoluyla inanılmaz fazla ödül birçok kullanıcıya dağıtıldı ama siz muhtemelen görmüyorsunuz. Çünkü <laughs> eğer bu videoyu izlediyseniz bug zaten kaldırıldı. Ama bu da geride tabii ki üzgün bizleri bırakıyor. Neden bizleri dedim? Evet, bu defa ben de faydalanamadım. Sebebi ise shorts videosu çekmeye çalışıyordum ve oyuna girmemiştim. Ben oyuna on biri yirmi geçe girmiştim ve Ultra Kupa kutusunu açmak için dükkanıma girdiğimde herhangi bir bug ile karşılaşmadım. Her şey normal bir şekilde ilerliyordu ki ta ki ben videolar yükleyene kadar. Gördüğünüz gibi bugün yine arkadaşlar shorts videosuyla on iki numaralı kapının açılışının videosunu çektim. Sonra yorumlara öyle bir yorumlar gelmeye başladı ki tüm ödüller geri verildi. Ben bug'dan faydalandım. Abi bug oldu, verilen tüm ödüller geri verildi. Abi bug oldu, bütün ödülleri yine aldım. Bug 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 bug. Lan ne oluyor lan dedim. Hayırdır falan, böyle bir şoka girdim. Sonra Instagram'a attım videoyu. Instagram'da da aynısı oldu abi. İşte bakıyorum hemen buradan kapılan açılan tüm ödüller tekrar aldım vesaire vesaire. Artık bununla birlikte anladım ki evet, oyunda birçok kişiye sabah ilk geldiği gibi girip ödülü alan herkese dükkanda tüm ödüller tekrar ve tekrar verilmiş. Gerçekten inanılmaz, ben kıl payı kaçırdım. Ama üzülmüyorum. En azından hani siz, siz üzülmeyin. Ben de bu defa alamadım. Hani ben evde olmama rağmen alamadım. Ben bunun hakkında zaten bir tazminat olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili de tüm detayları ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Gelin isterseniz Brawl Stars'ın X sayfasında bununla ilgili yapılan paylaşımlara hemen hızlı bir şekilde bir bakalım. Gördüğünüz gibi on iki numaralı kapının açıldığına dair bir Reels videosu yayınlandı. Ve bunun altında şöyle beş bin dokuz yüz kişinin gördüğü direkt abi inanılmaz bir etkileşim alıyor. Bug yoluyla yorumunu hemen çeviriyorum. Tüm ödüller yine mi aldım? Hiper şarj düşüşü, iki mega kutu ve bunlar bir hata mı demiş. Adamın dükkanını görüyorsunuz abi. Adam üç tane bal kabağını almış tekrardan. Bir altını bile almış ya. bin kredi almış Lumi'nin karşılığında iki mega kutuyu da muhtemelen açmış bu arkadaş. Şöyle biraz daha aşağı indirdiğimizde bundan faydalanan kaç kişi var diye sorarsanız yüz binlerce kişi bence arkadaşlar. Ee, bir hata mı demiş. Gördüğünüz gibi adamın şu anda iki mega kutu, bin kredi, işte oğlum bunu bir kaydedeyim ben ya. Bu nasıl bir bu nasıl bir bug'dır ya? Yemin ederim böyle bir bug olamaz ya. Adam bütün her şeyi tekrar sıfırdan almış ya. Oğlum bunun tazminatının da büyük olması lazım kardeşim bu. Ya abi Kafayı yiyeceğim ben, nasıl kaçırdık bunu ya? Abi inanamıyorum. Adamın dükkana bak abi. Ortalık bayram yeri. Tüm ödülleri tekrar vermiş. Benim hiçbir hesabımda yok arkadaşlar. Girdim, baktım, araştırdım. Maalesef ki hiçbir şekilde bulamadım hesabımda. Sizler bulabildiniz mi? Yorumlara yazın. En azından inşallah izleyenlerin belli bir kısmı bu bug'dan faydalanabilmiştir. Adam bak ne yazmış, hemen bakalım kardeşim. Ee, daha fazla eşya verdiler. Önceki ödülleri ve kredileri Lumi'ye ikiye katladılar. Halbuki ekran görüntüsü almadan önce almıştım. Çok teşekkürler Supercell diyor. Yani evet, bu ekran, yani bu kadar kişi arkadaşlar zaten yalan söylemiyor. Maalesef ki ben şu anda kayıt alamadım ama kayıt alan birilerini bulacağım. Instagram'dan atmalarını istedim. Hemen onunla ilgili attığım bir hikayeyi de size göstereyim. İzleyelim. Bug yoluyla alınan tüm ödülleri tekrar alanlar olmuş. Bu alanlardan video kaydı olaraktan bana D M'den direkt atar mısınız? Görmek istiyorum. Tam olarak bu şekilde bir Instagram D M attım. kırk üç binden fazla insandan illa denk gelenlerden şu an kayıt olarak bana atacakları vardır. O anı da canlı canlı bir izleriz. Bak burada bir tane takipçim arkadaşlar. Ben sana o yüzden davet attım diyor. Evet, ben şu an shorts videoyu çekerken adam bana davet atmıştı. Ama o davet attığı sırada zaten yine ödüller yoktu abi. Yok, bana denk gelmemiş. Anlaşılan abi bazı hesaplara geldi, bazı hesaplara gelmedi. Siz bu videoyu izlerken hesabınızı bir kontrol edin. Yan hesaplarınızı falan belki de gelmiştir ya. Oğlum Allah'ın Çinlisine bile çıkmış ya. İki ödülü birden almış. Bakar mısın abi? Ben hala bir video arıyorum. Bizim takipçiler almış direkt abi. Hiçbir şekilde bir kayıt alma gibi bir şey yapmamış. Korkudan millet tık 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 tıklamış hepsine. Ben bir tane şu ana kadar video bulamadım. Ben de bunu biraz daha araştırmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, yükleme tarihi olarak son bir saati aldım. Bakalım Instagram'dan. Evet, buradan bulduk arkadaşlar. Şu anda hemen girdim birisinin.
Alright, so it looks like for door number twelve, we got
Adamın videosu. Şöyle bir sesini kapatabiliriz. Şu anda ultra kupa kutusunu açıyor adam. Abi bize bug'ı göster. Bug'ı bir görelim. Dükkanına, evet, gördüğünüz gibi dükkan şenlik oldu abi. Abi inanılmaz ya. Canlı ve kanlı görüyorsunuz abi. Ultra kupa kutusunu açtığı gün adama tüm ödüller yine gelmiş ya. Ben son bir defa daha hesabımı kontrol etmek istiyorum. Belki bir ihtimal diyorum. Gelmiştir. Bakalım. Dükkanıma girdim. Abi yok. Tabii ki çok hızlı bir şekilde de kaldırdılar arkadaşlar bu bug'ı. Hani faydalanabilenlere hayırlı olsun. Faydalanmayanlar da üzülsün biraz abi. Yapacak bir şey yok. Üzülmeyin demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kutu vesaire kaçtı gitti yani. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Supercell'in klasik işleri. Sansasyonel bir illa bug olacak her etkinlikte. Oysa ki son güne kadar hep erkenden girip aldım. Son gün niyeyse girmedim abi ve şu anda iki tane yani kapımız daha açılmadı. Onu da biliyorum. Haberler kısmında son gün üç tane açılacağını söylemişlerdi. Hala o üç taneyi açmadılar. Yapıştıracaklardır diye tahmin ediyorum. Ve Şunu da eklemek istiyorum. Bununla ilgili gelecek olan tazminat hakkında konuşalım. Tabii ki öncelikle haber kaynağımız olan Brawl Stars X sayfasında bununla ilgili bir paylaşım var mı? Hemen hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Tabii ki de yok arkadaşlar. Bununla ilgili paylaşım daha henüz gelmez. Çünkü Supercell önce bir olayın ne kadar büyük olduğunu bir görmesi lazım ki bu videoda bunun için bir hizmettir. Ben sonuçta bununla ilgili bir bug videosu yaptığımda olay daha da böyle kartopu gibi büyüyor ve Supercell buna göre daha büyük ödüller veriyor. Yani şimdi verilen ödülleri hızlı bir şekilde arkadaşlar bir teyit edelim mi? Toplamda ne verildi? Bunun karşılığında biz ne almalıyız? Bunu bir detaylıca anlamak için şöyle girdiğimizde bin kredi, bir altını hadi boş ver. O bizden olsun, o önemli değil. iki mega verilmiş, bir hyper şarj, üç de bal kabağı. Totale baktığınızda oldukça değerli bir kadroyu Supercell ücretsiz bir şekilde dağıttı. Yani bunun telafisi benim gönlümden yana abi hadi hiperi boş verin. Tamam, hiper almayalım. bin krediyi de almayalım. Bize abi beş tane mega kutu versinler. Vallahi bak tazminat olarak beş tane mega kutu bence şu an için ya hiçbir zaman Supercell arkadaşlar gidip oradaki ödüllerin aynısını tazminat olarak vermez. İlla daha tazminat düşük oluyor. O yüzden de beni tatmin edecek miktar beş tane mega kutu olur burada. Ve yani bin kredi, altın ve hiper şarj random şeyinden vazgeçelim. Bence bununla ilgili bir tazminat bu yakışır. Yorumlara sizler de hangi tazminat istersiniz? Hani bana gelip demeyin arkadaşlar on tane işte mega kutu versinler. Ya öyle bir şey olmayacağını hepiniz biliyorsunuz abi. üç veya beş tane. Ya iki tane verirse bu arada çok kötü olur anasını satayım. Zaten adamlar beş tane açmış, hiper şarj açmış, bin kredi açmış. Çok çok azalmış oluruz. beş tane mega kutu versinler. Vallahi herkes sesini kapatır. Yoluna devam eder abi. Bu bug da olmamış sayarız diyorum. Ve maalesef ki böyle bir son dakika bug haberiyle karşınıza geldim. İzlerken vah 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 dediniz ama videoya bir like atın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.